Ay, ay, ay çok yoruldum. Bu da çok yüksekmiş. Sakız nerede acaba? Sakız? Sakız. Sakız neredesin kızım? Nerede kaldın? Ay, ay, ay. Ay anne çok özür dilerim. Çok geç kaldım. Daha çıkarken sümüklü böcek kal gördüm. Onunla oynadım biraz. Neyse tatlım, bak orada dere kenarı var. Onun yanına gidelim, tamam mı? Aman anne sakın üstümüze su gelmesin ha. Yok yok o kadar yaklaşmayacağız tatlım. Hadi gidelim. Biraz itmeme yardım et. Tamam anne. Buraya kuralım mı tatlım? Bilmem nasıl istersin. Ben olur derim. Sen olur dersen buraya kuralım. Hadi bak, ben sana yardım edeyim anneciğim. Teşekkürler tatlım. Şimdi bu örtümüzü serelim. Tamam, tabağa koyalım. Sütü koyalım. Çilekli ekmek. Tara. Tarak mı? Ne tarağı? Tarağı buraya kim koydu? Anneciğim ihtiyacın olur diye ben koydum. Ah tatlım. Akıllısın ama ben gelirken saçımı taradım. Ha tamam. Neyse ben kendi saçımı tarayayım. Alayım şunu. Tamam. Uzaklaşma ha. Peki anne. Şunları süt. Au, süt düştü. Hadi tatlım gel. Saçım güzel olmuş mu? Evet evet olmuş. Hadi ye bakalım. Hmm. Anne o re- nefis reçelli ekmeklerinden mi? Evet tatlım. Oley! Hemen yemem gerek. Tatlım kuru kuru yeme. Yanında süt de var. İçebilirsin. Yum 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 yum. Yum yum yum. Hmm, sütünü de içeyim. Ah. Teşekkürler. Eline sağlık anne. Şey, e, ay düştüm. Toplamana yardım edeyim mi? Gerek yok tatlım. Aa, tamam. Peki. Aa, sepetimizde gezebilir miyim? Yani benim kayığımla. Tabii tatlım. Şu dere kenarında ben gezeyim.
Ay. Aa, bir şeyimi şurada unuttum. Hemen alıp geleyim. Anne ne kadar şiddetli bir rüzgar çıktı değil mi? Evet tatlım, ne arıyorsun? Şu tarağı alacaktım. Tamam tatlım, alabilirsin. Oo, hava çok soğudu. Eyvah, eyvah, eyvah. Gitti, gitti, gitti. Kayığım gitti. Kayığım uzaklara gitti, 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 gitti. <laughs> Hmm, kayığım gitti. Ben nasıl alacağım şimdi? Şu taraftan deneyeyim. Aa, buraya hiç yakın değil. Tam noktasında durmuş. Aa, çok soğuk, çok soğuk. Aa, ne yapacağım ben? <laughs> Merhaba. Merhaba Sakız. Sakız. Pamuk. Nereden çıktın böyle? Unuttun mu? Bizim bizi e, ev hemen bu dağın aşağısında. İstediğim gün geliyorum. Hatta her gün geliyorum. Ah. Ama sizinle karşılaşmak büyük bir tesadüf. Çok mutlu oldum burada olduğunuza. Ne istiyorsun? Su içmek mi? Bu derenin suyu şahane. Su içmek isterdim ama kayığımı istiyorum. Kayığım gitti, kayığım. Yüzerek almıyor musun? Korkuyor musun yüzmekten? Kim demiş? Korkmak mı? Yüzmeden mi? Asla. Şu fikrimi değiştirdim. Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Korkacak ne var ki? Pardon, korkmuyorum da su soğuk. O yüzden yani. Ben senin için alırım. Bunu yapar mısın? Tabii ki de ben senin arkadaşınım. Çok teşekkürler. Ne güzel bir kayıkmış. Beraber gezelim mi? Evet lütfen. Kayığımı kurtardığın için ödül olsun. Ben aslında oyuncaklarımı hiç paylaşmam. Oyuncak mı bu? Benim kullandığım şey aynı şey. Hadi it şimdi. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ah, devrilecek bu. Devrilmez, merak etme. Bu en eğlenceli gezimiz olacak. Aa! Aa! Küreğim küreğim yok. Aa! Islaksın, beni ıslatma. Aa!
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, paylaşmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayınız.